Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sosyolojide araştırma ve uygulamalar, yani A F Sosyoloji Proje Ödevi'ni anlatacağız arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bu, de, bu dersimiz ödev odaklı bir ders. Dolayısıyla sınav yapılmıyor arkadaşlar. Yani diğer dersleriniz gibi ara sınavlarda final ve final sınavlarınızda, yani dönem sonu sınavlarınızda bu dersi görmeyeceksiniz zaten. Sınav kitapçıklarında yer almayacak bu dersin ders olarak ve sorular yer almayacak arkadaşlar dolayısıyla. Şimdi ödev dersiniz dediğimiz gibi sınav odaklı bir de, şey pardon ödev odaklı bir ders olduğu için sizden bir ödev hazırlamanız isteniyor. Tek seferde arkadaşlar, bunun ödev hazırlama sürecinin sınavlardan bağımsızdır. Ara sınavda bir ödev konusu, finalde ayrı bir ödev konusu veyahut da şöyle bir şey var. Ödev iki kısım şeklinde gönderilmez. Ödev tek parça halinde gönderiliyor arkadaşlar. Bundan bahsedebilirim. Ödev tek parça halinde gönderiliyor. Ödev konunuz duyurulur arkadaşlar. Ödev, ödevi seçtiğinizde, ödev dersini seçtiğinizde ödev konunuz e-kampüs sayfanızda duyurulur arkadaşlar. Şimdi bu ödev dersi dördüncü sınıf güz döneminde yer alıyor sadece. Yani yedinci yarı yılda arkadaşlar. Yaz okulunda da alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var yaz okulunda. Yaz okulunda seçilen ödev dersinde bir önceki, yani aynı yılın güz döneminde yer alan ödev konusu ve kurallarıyla aynı olur. Dolayısıyla ödev hazırlama noktasında daha önceki örnek ödevlerden de destek alabilirsiniz aynı yıldaki. Şeyler de değişir. Her dönem güz döneminde duyurulan ödev konuları değişir. Yaz okulunda değişmez devamındaki yaz okulunda arkadaşlar. Öyle bir avantajı var yaz okulundaki ödev hazırlama süreciyle alakalı. Şimdi ödev konusunun duyurulması e-kampüs sayfasından yapılıyor dediğim gibi. Ödev dersini seçtiğinizde arkadaşlar e-kampüste duyurulacak ödev konunuzu beklemeniz gerekiyor. Bu zamana kadar hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Yani ne olur ön bilgi almak amacıyla arkadaşlar benim hazırlamış olduğum ders notları var, örnek ödevler var. Daha önceki yıllara ait iki bin on yedi yılından bu yana ben bunları üretip yayınlıyorum akademik profilimde. YouTube kanalımda, Erkan Tosun YouTube kanalında da şey var arkadaşlar. Ödev dersleri paylaşımları var. Her döneme ait ödev nasıl hazırlanacak, A'dan Z'ye her şey var arkadaşlar. Oralardan ödev konunuz duyuruluncaya kadar bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir öneride bulunabilirim. Fakat ödev konusunun duyurulmasıyla başlıyor sizin ödev süreciniz. Dediğim gibi e-kampüs sayfanızda ödev dersinin içinde en sağda yer alan duyurular kısmında ödev konusu, daha sonra ödevin genel kuralları, ödev puanlama anahtarı, yani nerelerden kaç puan gelecek, daha sonra ödevinin yükleneceği adres ve ödevin yükleneceği son tarih verilir arkadaşlar orada.
Şimdi ödev konusu verilir. Genel bir konu olarak, bölümünüzü kapsayan bir konu olarak verilir. Daha sonra arkadaşlar ödevin genel kuralları. Genel kuralları nedir? Bu genelde değişmez. Ödevin bir başlığı, giriş kısmı, ana metin yani alt başlıklar, sonuç ve kaynakça kısımları. En fazla bin iki yüz kelime olacak şekilde yazılması gerekir. Bu genel kurallarıdır. Ödevin puanlama anahtarı ise her dönem ödev konusuna bağlı olarak, bölüme bağlı olarak değişir arkadaşlar. Her bölümün ödev puanlaması farklıdır. Her dönem değişen ödev konularına bağlı olarak da puanlama değişir arkadaşlar. Örneğin bir ödevin başlığı olması derler ki beş puan getirir. Giriş kısmını yazarsanız on puan üzerinden değerlendirilir. Toplamda bu şekilde kısımlar halinde yüz puana ulaşılır ödevde. Ana metin en çok puanlanan kısımdır arkadaşlar. Ödevin yüzde altmışını oluşturur. Bu önemlidir. Ana metinde alt başlıklar olması gerekiyor. Ödev puanlama anahtarında söyler zaten. Ana metinde şuralara şuralara değinmek gerekiyor. Şu başlıklar olması gerekiyor. Şu başlıklardan şu puan gelecek diye, verilecek diye ödev puanlama anahtarı bu bağlamda ödev hazırlama sürecinde önemli bir kaynaktır arkadaşlar. İpucu verir yani. Şimdi ödev konusu duyuruldu diyelim mesela. Ödev hakkında yardımcı kaynak araştırmanız gerekiyor. Ödev konusunu içeren arkadaşlar. Bunu genel olarak Google'dan <clears throat> akademik kaynak araştırıyorsunuz arkadaşlar. Akademik kaynak ne? Tez olur, makale olur, açık öğretim kitaplarınız yani A F kitapları da akademik kaynak olarak geçer arkadaşlar. Genel anlamda akademik kaynak dediğimizde arkadaşlar akademik makaleler ve tezler oluş, tezlerden oluşuyor arkadaşlar. Yani öğretim üyelerinin, yüksek lisans doktora öğrencilerinin yapmış olduğu araştırmalar, akademik kaynaklı araştırmalar arkadaşlar. Bunlardan ağırlıklı olarak faydalanmak gerekiyor. İnternet kaynaklarını çok fazla tercih etmeyin arkadaşlar. Ödev için kaç tane kaynak toplamak gerekiyor? Bu sizin inisiyatifinizde, fakat ödevde bin iki yüz kelime sınırı olduğu için arkadaşlar bunu genel olarak sekiz kaynakla, on kaynakla, on kaynağı aşmamak gerekiyor. sekiz kaynakla sınırlandırmak yeterlidir arkadaşlar. sekiz kaynağı derleyip ödev, ödevde kullanacağınız kısımları orada okuyup okuduğunu anlama şeklinde ödevi oluşturursunuz arkadaşlar. Dediğimiz gibi ödev metni yazımı en fazla bin iki yüz kelime olacak. Kaynakça kısımları da dahil arkadaşlar. Ödevin bir başlığı olması gerekiyor. En başta birinci kısımda. Ödev başlığı ödev konunuzu içeren bir başlık olması gerekir arkadaşlar. Daha sonra hemen giriş kısmı başlığı atarsınız. Giriş diye başlık atarsınız. Bir iki paragraflık bir yazı yazarsınız ödev konunuzla ilgili. Ödev puanlama anahtarında ayrıca bir bilgi yoksa arkadaşlar şöyle olur. Giriş kısmı ödeve genel bir giriş mahiyetinde yazılır arkadaşlar. Genel bilgilerden bahsedilir. Ana metinde genel olarak ödev puanlama anahtarında şey yapılıyor arkadaşlar. Hangi başlıklardan olacağı söyleniyor arkadaşlar.
Ana metinde o mantıkla üretirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şey var, yoksa ödev puanlama anahtarında bir kriter belirlenmemişse ödev konunuza bağlı olarak başlıklandırabilirsiniz. Ben burada önerim en az üç alt başlık olması şeklinde arkadaşlar. Çok da detaylandırmaya gerek yok. beş başlığa da geçmemek gerekir. Ana metni de oluşturduk. Daha sonra sonuç kısmımız ödevin genel bir değerlendirmesi ve özeti şeklinde. Yani ödevin genel bir özetini çıkarmak burada yeterlidir arkadaşlar. Kaynakça kısmı da arkadaşlar ödevde kullandığımız, araştırdığımız, topladığımız, ödeve aldığımız, okuduğunu anlama şeklinde yazıyoruz mesela. Ödev kaynaklardaki bilgileri. O kullandığımız kaynakları A P A stilinde burada sıralı şekilde yazmak gerekiyor arkadaşlar. Kaç tane kaynak kullandıysak. Bunun bir yazım biçimi var arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında A P A stilinde kaynakça yazımı diye aratırsanız çok sayıda video anlatımlara erişebilirsiniz arkadaşlar. A P A stilinde mesela şeylere tez, makale yazan öğrencilere de öğrenciler de benden destek alıyor. Oralarda mesela tez yazım kılavuzlarında şey yazar. A P A A P A stilin A P A'nın altıncı versiyonunu kullanın derler ya da yedinci versiyonunu. Biz burada şey yapmıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir versiyon değil. A P A'nın genel kurallarına uymak yeterlidir. Benim anlattığım videolarda zaten A P A'nın genel kuralları var arkadaşlar. Oradan destek alabilirsiniz. Hatta YouTube kanalında metin içinde kaynak gösterim ve A P A stilinde kaynakça yazımı diye kırk dakikalık bir video anlatımım var arkadaşlar. O orada çok detaylı olarak anlatıldı arkadaşlar nasıl yapılacağına dair. Yani A P A stilinde bir kaynakçanın yazımı nasıl uygulanacağına dair orada anlatım var. Yani ihtiyacınız olandan fazlası şeyde var arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında video dersler şeklinde yer alıyor arkadaşlar. Ödevi tamamladık. bin iki yüz kelimeye aşmayacak şekilde dediğimiz gibi başlıklandırdık. Ödevi şu şekilde arkadaşlar, düz metin gibi yazamazsınız. Mutlaka başlıkları olması gerekir. Çünkü okuyucu hoca kısım kısım başlıkla şey puanlandıracaktır arkadaşlar. Hiçbir başlık atmadan dümdüz bir yazı yazarsanız bu tatmin edici bir ödev olmaz. Sizi geçirmeyebilir ödev dersinden arkadaşlar. Dolayısıyla ödevinizin bir başlığı, giriş kısmı, ana metin başlıkları, yani giriş kısmından sonra oluşacak başlıklar, daha sonra sonuç başlığı, daha sonra kaynakça başlığı olması gerekiyor. Yani beş tane ana kısımdan oluşması gerekiyor ödeviniz arkadaşlar. Buna göre de puanlama yapılıyor. Mesela herhangi bir kısmın eksik olması, mesela ödevin başlığının olmaması ya da giriş kısmının yazılmaması ya da kaynakçanın yazılmaması ödevin iptal olmasına neden olur mu? Olmaz arkadaşlar. Bu konuda çok sorular geliyor sizden. Yani kaynakça kısmı ödev puanlama anahtarında, mesela kaynakçadan bahsetmek gerekirse <clears throat> ödev puanlama anahtarında kaynakça kısmının kaç puan üzerinden değerlendirileceği söylenir. Genelde yüzde yirmi oranda, yani yirmi puan üzerinden değerlendirilir. Öğrenci kaynakçayı hiç yazmazsa ödeviniz seksen puan üzerinden değerlendirilir. yüz değil de arkadaşlar seksen üzerinden değerlendirilir. Ödevinizin yeterlilik oranına göre bir puanlandırma yapılır arkadaşlar diğer kısımlardan.
Ona göre puanlandırılır. Yani bir kısmın eksik olması demek, ödev puanlama anahtarında bakarsınız. O kısmın şeydeki puanlamadaki ağırlığı kaç puansa o puan eksiltilerek puanlandırılır arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra ödevin gönderilmesi de arkadaşlar aosodev nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden size ödev metni konusunda, yani ödev duyurusu metninde belirtilen tarihe kadar göndermeniz gerekiyor. O gün akşamı da dahildir. O gün dahildir, akşamı da dahildir arkadaşlar. Akşam büyük olasılıkla verilen tarihin akşam beşe kadar süresi olur arkadaşlar. O zamana kadar göndermeniz gerekiyor. Size tavsiyem son güne bırakmayın arkadaşlar. Son günlerde sorun yaşayan arkadaşlar oldu. Gönderemeyen arkadaşlar her yıl her dönem oluyor arkadaşlar. Bunlara özen gösterin. Şimdi mevcut şeyde sistemde arkadaşlar şimdiye kadar ben öneri olarak da yazdım açık öğretim sistemine şey ödev sistemine arkadaşlar E-Devlet'le giriş şu an yok. İlerleyen zamanlarda mutlaka gelecektir. O yüzden buna dikkat edin. A Ö F şifrenizin de olması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre gönderirsiniz. Ödevi gönderdikten sonra ödev süreciniz tamamlanmış olur arkadaşlar. Ondan sonra şey yapmanız gerekiyor. Ödev puanlarının açıklanmasını beklemeniz gerekiyor. Ödev puanları da arkadaşlar final sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte öğrenci sayfanızda yansıyacaktır. Göreceksiniz arkadaşlar. Ödev dersleri çan eğrisine tabidir arkadaşlar. Şimdi her dönem arkadaşlar şey yaptığı için, kaliteli ve nitelikli ödevler üretildiği için ödev derslerinde özellikle çan eğrisi yüksek çıkıyor arkadaşlar. Mesela doksan beşin üzeri A A düşüyor ancak. doksan beşin altında puan alırsanız A A düşmez, B B düşer, B C düşer. O şekilde bir puanlama çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi benim bahsedeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ödev konusu, ödev hazırlama noktasında, ödevin nasıl hazırlanacağı konusunda bütün materyaller Erkan Tosun YouTube kanalında, benim akademik profilimde bayar nokta akademia nokta edu slash Erkan Tosun adresinde ders notları ve örnek ödevler şeklinde iki bin on yedi yılından bu yana her bölümün ödev konusunu içerecek şekilde yayınlıyorum arkadaşlar. Oralardan destek alabilirsiniz. Benim bahsedeceklerim bu kadar. Teşekkürler.